Selam, ben Deniz. Bugün uzun süredir başlamak istediğim ve uzun süredir telefondan oynamak istediğim bir oyuna başlıyorum. Biraz ilerlemiş olabilirim ama az bir şey. Çok merak etmeyin. Ve sonuçta en baştan başlasak buradan başlayacaktık. Anlaştınız ya. Evet, şimdi size destemi gösteriyorum. Destem böyle. Dur şimdi canımı heyecanı çıkartayım da farklı bir şey oynayayım. Hog Rider mı oynasam? Alan vuran kartım var mı? Var. Sakın. Hayır, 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 hayır. Hayır. Gel hadi gel ya. Gıcım tuttu, yoksa almayacaktım. Clash Royale önceden başlamıştım. Her zaman kazanamam yani, onu bir söyleyeyim. Dur buradan atlayayım. Oh, wow. Güzel vurduk. Pardon. Güzel vurduk. Tomruk sallayalım. Bir tanesi gidiyor. Bir tanesi gidiyor. Bir tane vurdu. İki vurdu. Yani. Neden mini Pekka kullan? Ulan ben daha mini Pekka neden kullanma boşuna. Mini Pekka kullanmayın bence. Neden biliyor musunuz? Mini Pekka'yı çok kolay bir şekilde savunabiliyorsunuz. Ama sanırım bu adam beni dövecek. Aman. Dedikten sonra mini Pekka gelmesi de öf ya. Kule gitti. İyi var yavru ejderle savunuruz herhalde. İşte neden <laughs> golem oynamamalısınız? Böyle kolay öldürüyorlar. Hiçbir şey oynamayız. Arkadan bombacıyı yapıştırdık, evrimini döndürüyoruz. Fırlat kaçım. O kadar bombacıya tek atıyormuş. Tomruk tek atmayınca ben niye onun ölmesini izledim? O bir yaklaşsın göreceğim. Yaklaş. Valkyrie harcadı ya, şimdi nasıl dalacağım? Nasıl dalacağım? Salak burun alacağım.
Lan Valkyrie ne ara döndü? Hayır! Hepsini aynı anda vur. Hepsine. Sen de arkadan vur bombacı evrimi. Oh! İçim huzurlandı. <laughs> Hadi bombacı evrimi. Sana güveniyorum koçum. Son anam. Bacım. Hadi bombacı. Tüm kalbimle güveniyorum. Ben niye bombacıya güveniyorum? Yolla mini Pekka'yı şuraya. Nereye gidiyor? Biraz kötü oynamış olabilirim bu oyun. O yüzden. Dur lan, ben neden video çektiğimi unutmuşum. Ana. Şimdi Supercell şöyle bir tane fotoğraf yolladı. Koyabilirsem koymaya çalışırım. Koyamazsam da sıkıntı olmaz. Yeni evrimin bir kısmını yolladı. Ben nerede? Yani şey öyle zannediyor. ChatGPT. Sordum. Nerede? İskelet çünkü. Bu. Pelerin falan gelecek diye düşünüyorum. Benziyor lan aslında. Ana, yeni evrimi buldum. Hem uçuyormuş gibi gözüküyor. Efekt de olabilir. Yani iskelet fıçısı da olabilir. Neyse, şimdi bir şey kullanmam lazım. Atak kartım var zaten. Kulem var. Alan vuran kartım var mıydı? Vardı. Uzak vuran da aynı oluyor. Lep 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 lep. Atak kartı arıyorum. Veya aramasam mı? Valkür alayım ya. Hava da soğudu. Köydeyim bu arada. Valkür. Oğlum bende Valkür olması lazım mı? Heh, şurada. Çok korktum ya. Oh. Bunu görmediniz. Bu kim? Ha, yine. Oh, Rider! <laughs> Adamın adı. Şaka gibi ya. Valkür bunun antisi değil mi? Bana öyle geliyor. İşte bu yüzden Hog Rider diyorlarmış adama.
Bacım. <laughs> Tek gidiyor lan. Oh hell no. Bir de evrimi var. O zaman şöyle bir ortaya çekelim aga. Bir şey deniyorum şu anda. Aynen işe yaradı. Abi ne yaptın? En sevmediğim kartı nereden biliyorsun dayım sen? Bacım, bacım. Ne ara o kadar ikisinin birlikte kardeş? Arkadakini öldürün yeter. Bunun tomruğu kaç seviye? Hiç sıkıntı yok. Korkunun ecele bir faydası yok aga. Ne ara sıçradın ya? Anam. Çok fena vurdu. Çok fena vurdu. Savunmayı biliyorum. Ama o kartım yoktu. Güm. Ölmedi. Defans fırlatıcı. Şimdi Mega Şövalye bas. İçinden geç. İşte bu. Tek istediğim kart Mega Şövalye'ydi. Bir tane vur kuleye. Yok. Ama onu yollamasaydın. Cadıyı niye? Oha. Bacım sakin ol. Ben onu kesemem ki. Ben onu cidden kesemem. Yok saldım. İki eldir kaybedeceğiz. Ha işte devam edeyim. Diyecektim ben. Inferno Dragon falan deniyormuş sanırım ona ChatGPT'nin dediğine göre. Yani bana öyle geliyor. Ama kalsın. Şu dünyadaki tek koruma neydi? Adını unuttum. Bu kartın adı neydi ya? İşte bu kartı kullan... Muhafızlar, muhafızlar. Muhafızları tek kullanan kişi ben miyim? Çok adamsın lan sen. <laughs> Tamam, onda sıkıntı yok. Oha. Benim en sevdiğim kartlardan birisi bombacı. Bombacı ya. Teknoloji. Çok heyecanlı. Bu hangi desteği oynuyor? Anam. Benim kilitledi. <laughs> Tamam. Wow. Evet, size bir bilgi vereyim. Benim ilk evrimim tahmin edin ne? Evet, doğru bildiniz. Bombacı, çünkü başka evrim yok. Hadi bombacı, kesersin lan sen. Aga be. Ah. Bir tane anam bir tane vurdu ya. Ölüş hasarı da vurdu. Defansif muhafızlar ama öyle defansif değil. Ne yaptım anlamışsınızdır. Keser mi ya? Hı. Evrimi döndü. Lan bombayı attım yanlışlıkla. Ay geç kaldım. O keser kuleyi ya. Aa, kesmedi. Ama o keser işte. Aa, bol şans demeyi unutmuşum. Kim açtı? Seni keserim ben. Seni neyi keserim? Lahmacunlama. Tabi tabi rap sarap. Tabi rap sarap. Pap pap parak sap pap. Çok pis daldı. Bombacı. İnsanların en sevdiği karta bak, bir de benimkine bak. Ha gitti. Ben de kullanacağım artık şu cehenneme gidip. <laughs> Kendi destem daha iyiymiş.
Yarım saattir kaybediyorum. İnşallah Pekka gelmez çünkü Pekka'yı öldürecek kartım yok. Hemen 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 yok bu değil sanırım. Hemen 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 hemen. Ha doğru. Inferno Dragon bu muydu? Inferno ne demek ha? Aha. Geçen gün oyun oynuyorum, bir kazandım. Adama 47 kupa kaybettirdim diyecek mi? Ben bunu çiğ çiğ yerim. Çünkü biliyorsunuz bende muhafızlar var. Ve adam düşes oyuncusu. Anlamadıysanız söyleyeyim. Düşes bıçakları yukarıda gözüküyor. Bıçakları bittiğinde ateş edemiyor. Kendi kendine dolmasını bekliyor. Gel bakayım. Bey kardeş. Hop şöyle mini Pekka'yı keselim. Ama mini Pekka da böyle gelmeseydi iyi olurdu. Hayır! Kuleye vuruyor! Kuleye vurma! Biraz kötü oynuyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Bir şey denedim ama biraz erken yapmış olabilirim. Çünkü minyonlar vuracak. Bena. Aman bana ne ya. At gitsin be. Oğlum sen kendine bak. Allah Allah. Gidiyor başkasına bakıyor. Benim hala cehennem ejderi oynadığımı bilmiyor diyecektim, attım bile. Ama şimdi bıçaklarını bitirecek cehennem ejderini. Evet bitirmedi ama vurdu yine de. Bombacı atacağım. Biraz hızlı savunabilir misin? Bir tane muhafızlar bu işi halledebilir. Sen böyle, ben başka bir şey istemiyorum. Harikasın. Tamam. Kule gitti. Defansif dev bastı. Hayır. Defansif dev atağa çıktı. Ama sadece defans için basmış. Oğlum sadece defans için basmıştı o devi.
Kırmasın yeter. Sanırım bir cehennem ejderhası. Ne? Lütfen, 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 lütfen. Yeter artık. 5 turdur kaybediyorum. 30 milyon kupa düştüm. Bak yoksa videodan dolayı, yoksa ben yok ederdim bunları. Ha yok lan yok, bol şans demeyi unutuyorum ben. Aha yine düşüyoruz. Sen bana bol şans demedin ha? Al bakayım. Al bakayım. Bir daha al bakayım. Daha ister misin? İstiyorsun sen, istiyorsun. Al bakayım şu naneyi. Yersin. Yanlışlıkla. Oha! Oğlum kalkanı var, bilmiyor mu bu adam? Adam kafama roket attı be abi. Bir an korktum. Oradan bir ses çıktı. Diye bir baktım kafama roket geliyor aga. Oha. Atıcı. Ana kuleye de almıyorum. Geçelim. Bakın şimdi. Hadi be, tutturamadım. Tahmini tuttursaydım çok şekil olmaz mıydı? Dayı nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ses kesildi. Hadi lan bir tane vur bari bombacı lan. Vurur mu? Hadi be. Vurmayacağını biliyordum da zaten. Denemek için. Nereden anladı lan beni? Bak şimdi şey gelecek. Hazırlanın. Aynen. Ben de tam onu demiştim. Belli. Iskaladım. Inferno Dragon Emblemi nasıl olacak acaba? Mor mor bir şey olacak kesinlikle. Yanlışlıkla attı sanırım. Atmayacağını düşünüyordum. Bitti. Hadi. Bye.
Tomruğum hala elimde kardeş. Benim tomruğum olduğunu bilmiyor mu bu adam? Aha! Bitti bu iş. İlk defa kazandım videoda. <laughs> Doğru yanlış anladım. O sırada 2 el önce yapan ben. Mega Şövalye'nin kafasına neydi lan şunun adı? Atıcı atıcı ha. Atıcı basan ben. Aman aman aman. Atıcı yeni kullanmaya başladım. Seok diye bir tane YouTuber var. Bu oyunu oynuyor. Onun destesini yapmaya çalışıyorum. Ama onun için bana bu lazım. Mezarlık. Bayılıyorum. Ne oluyor lan? Çık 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 diye sesler çıktı. Anne bir korkuyorum. Bastık. Bak. Şansım çok iyi. Yoksa adam yanlışlıkla mı bastı? Manyak. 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 Bu adam full büyüyle oynuyor. O zaman bir tane de hiç beklemiyorum. Hiç. Atla. Su. Suyu çeken Ronaldo var ya, onun gibi. Atıcıyı bastık. Aa! Aa! Ne çağırıyorsun be? Ana kulemize vuramadı ya lan. Zehir mi? Alkolik sanırım arkadaşımız. Efes mi? <laughs> İnşallah herkes gülmüştür. Tek ben güldüysem. Hadi. Adamsın be sen. Bu yüzden en sevdiğim iskelet kartı. Gel gel. Sana o nane limonu yedirteceğim ben. Gel. Fırla koçum. Zınk. Zınk. Sonra da atağa çık. Ay, elektro büyücüsü varmış ha. İlk şey yapmadım.
Bir tane daha atıcı. Tamam, bu iş burada biter. Bam. Şimdi cehennem ejderini atabiliriz. Yorumlardan biri geliyormuş. Diyormuş ki abi zaten Abi mi? Kardeş zaten Inferno Dragon cehennem ejderi demek. Bu arada cidden öyle. Lan oğlum. Bilerek attım da beklemiyordum. İyi ki muhafızlar bastım. Yoksa nane limon karıştırıyorduk. Nane limon kabuğu. Bu olmadı ama. Atıcı basalım. Tam buraya. Atıcı Allah cezanı vermesin. Bam. İşte bu. İkinci kazandığım maç. Önceki turda kazanmıştım sanırım. Kaybetmiştim. Kazandım diyeyim ya. <laughs> Evet, bu son elimiz. Size de bir bilgi vermiş oldum. Yeni evrimimiz evrimimiz oğlum bu nasıl Inferno Dragon değilmiş arkadaşlar. Skeleton Dragon'muş. Bunun evrimi yani. Son elimiz. Ondan sonra video biter. Nane limon kabuğu. Bak şimdi son el dedim ya. Kesin Mega Şövalye çıkar. Ha hayret. Yok. Of! Mükemmel tomruk. Hayatımda yedirttiğim en güzel tomruk.
Don't call me a princess.
Bildiğin ağzını açtı. Hop. Tomruğu yedi. Tomruğu yemek de biraz garip oldu. Tomruk yenir mi lan diyeceksiniz şimdi. Kocaman şey zaten. Ne ara? Vur. Aferin atıcı. Bravo ya. Muhafızlar bile senden daha çok çalışıyor. Şaka, özür dilerim. Senden ayrılmıyorum. Lütfen, seni seviyorum atıcı. Lütfen gitme. Ne yapmaya çalışıyor bu? Ha. Şeyimi öldürmeye çalışıyor. Hain.
Just sharpening my knife.
Ama öldüremeyecek. Dedim ben size. Bu iş burada. Atıcı daha çok işe yaradı. Atıcı adamsın lan sen.
Nane, limon kabuğu. Aa, diye bir ses çıktı lan. Biri tuvalette mi yoksa? Hop, yavru ejderle savunalım. Biraz fazla iksir harcadık ama sonra da hasar çıkarız. Ne yaptın? Şimdi şey atacak. Atmadı abi. Ben tahmin yapmıştım o kadar. Her neyse kuleyi aldık bari. O zaman muhafızlar basalım. Bir tane adam kuleye zehir basıyor, bir bakıyor. Bir. Diyor ki bir mi? Aman bana ya. Kırsın yesin hatta kuleyi ya. Gönlümden say kardeş. Bu iyiliğini de unutma. Ana alamadı bile. <laughs> Evet, son maçımızı da kazandık. Arkadaşlar sizce bu seriyi devam ettirmeli miyim? Arkadaşlar dediğimde benden büyük her neyse, herkese iyi eğlenceler bu videoyu izlerken. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Nasıl konuşuyorum lan ben? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolardan haberdar kalmak için abone olup zilleri açmayı unutmayın. Bye.